Biz Osmaniye'de Kurban Bayramı ile birlikte hüznü ve neşeyi bir arada yaşıyoruz. Bayramın neşesi bizde Babalar Günü'nün hüznüyle birleşiyor. Geçen yıl 6 Şubat depreminde Osmaniye'de anne ve babamı kaybettim. Maalesef Kurban Bayramı ile birlikte Babalar Günü'nde denk gelmesi bizim acımızı ikiye katlıyor. Bizim acımız herkesin anlayabileceği bir acı değildir. Biz medyadan, sosyal medyadan, televizyonlardan başka yerlerde deprem olduğu zaman Allah rahmet eylesin deyip bu duyguları yaşamadan kanal değiştiriyorduk. Lakin bu acı başka bir acı. Her ikisini kaybetmemiz daha da büyük bir acıya sebebiyet veriyor. Bayrama denk gelen bu şekilde özel günlerde acımızı tarif etmemiz daha da zor oluyor. Baba ocağını kaybettik. Gidilecek bir baba evimiz kalmadı. Öpülecek bir babamız, annemizin eli kalmadı. Bu bizim acımızı daha da çok arttırıyor. Osmaniye bir deprem bölgesi. Biz bu acımızı her an, her yerde halen yaşıyoruz. Bu özel günlerde de acımız ikiye katlanıyor.